Suyumuzu döküyoruz yavaş yavaş. Ne kadar alırsa. Burada da sallayacağız. Sağ sol yapacağız. Kök iyice otursun. İlkbaharda diktiğimiz fidanlara mutlaka suyu bol dökelim. Yani kışın iki kilo falan döküyorsak yazın ne kadar fazla dökersek elli kilo dahi o kadar faydalı olur. Tutma oranı artar. Kışın su ihtiyacı çok az, çok az olur ama ilkbaharda çok olur. Şimdi bu suyunu çekecek. Öbür fidanı dikmeye gittik miydi bu suyunu çeker. Ondan sonra iyice hava çıkıyor, görüyorsunuz. Gördünüz mü? Yani fidanı sağ sol yaparken hava çıkıyor. Evet, gördünüz. Evet, bu havalar eğer fidanın dibinde kalırsa e, kuruma yapar. Evet, halen hava çıkıyor. Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Bugün e, fidan fidan dikimi yapacağız. Fidan nasıl e, dikilir? E, şimdi fidan dikmeden önce tarla, e, arazi iş makinasıyla sürülür. bir metreden en az bir metreden e, alt üst e, e, yapılır. Şimdi e, eğer iş makinasıyla yapılmıyorsa, elle yapılacaksa mutlaka birebir ölçülerinde ya da en azından alt bir üst yarım metre e, olabilir. Ama mutlaka e, iş makinasıyla yapmak en iyisi. E, altta blok taş, kaya olmamalı. Zemin sağlam olmalı. Şu an bu birebir açılmış. Daha önce iş makinasıyla yapılmış. E, toprağı tam dışarı çıkarılmamış. Biraz biraz e, etrafında var toprak. Şimdi fidan dike, e, dikmeden önce fidanımız burada. Fidanımızın terbiyesi yapılmış. üç tane kazık kök var tabanda. Hatta dört tane. E, bunların uçlarını kestik. E, çamurdaydı. Daha önce e, gömüdeydi. Şu an bunu suya batırdık. Solüsyona. Tutturucu.
Şimdi bunu dikeceğimiz yer şu aşı yerinin altında olacak. E, fidan e, dikerken diyelim ki fidan yirmi liraysa yirmi liralık da tabana e, gübre atılmalı. Ne gübresi? Organik gübre. Hangi gübre, e, yani gübreler? En alt tabana fosfor ve e, potasyum, e, M K P diye bir gübre. Yani üç on beş, dört yirmi, M A P, e, D A P bunlar olmaz. Bunlarda azot var. Azot e, kış dikiminde veya yaz, yaz dikiminde de öyle hiç faydası olmaz. Uçar gider. Uçarken de e, zarar verebilir. E, azot durmaz yerinde. Ne yapsanız da, hapsetseniz de durmaz. O yüzden e, dikecek olduğunuz fidanlarda, cevizde özellikle M K P'yi en tabana atın. Ne kadar atın? yüz gram, iki yüz gram atabilirsiniz. Daha sonra ne atabilirsiniz? Ee, bu bu e, fidan çukurumuz biraz fazla fazla atacağız. Yani fidan yirmi beş liraysa yirmi beş liralık e, malzeme atacağız. Yani hakkı bu. Normalde aslında bir kilo atıyoruz e, katı solucan, e, Leonardit veya iki kilo. Ama beş kilo atılsa daha iyi olur. on kilo atılsa lüks olur. Yani güzel olur aslında. Ne kadar güzel taban beslenirse fidan da o ölçüde e, yetişir. Kuruma çok az olur. Ama organik madde atmak lazım. Şimdi solucan gübremiz burada. Bu bunda iz elementler var, çok az. Leonardit. Bu e, Leonardit iz elementlerle beslenmiş. Bunu tabana atacağız. beş kilo. Burada da on kilo var. Ya da sekiz kilo var. beş kilo tabana, üç kilo da üstü atacağız. Ee, ne yapar? sekiz kilo solucan gübresi iki liradan on altı lira. Bu, bu da yapar bir on beş yirmi lira. Yani yirmi beş yirmi beş otuz liralık e, tabana e, masraf yaptık. En üstte biraz da e, e, kükürt atacağız. Sebebi domuz karıştırıyor.
Domuz e, tabanı karıştırıyor. Zaten eğer telle çevrili değilse kesinlikle hayvan gübresi atmayın tabana. Yanmış da olsun, yanmamış olsun hiçbir zaman atmayın. Ama tel çekikmişse, çekilmişse etrafına e, yanmış, iyi yanmış, fermente edilmiş hayvan gübresi atabilirsiniz. Şimdi dikimimizi yapalım. Tabana Leonarditimizi dökelim. Leonardit'ten biraz da üste dökelim. Bunun zaten üstüne toprak yapacağız. Toprakla karıştırıp solucan gübreyi direkt köke değdireceğiz. Evet. Döktük. Şimdi onu karıştıralım. Evet, en alta e, fosfor, e, bir de e, e, ne atmıştık? Potasyum. Onun üstüne Leonardit attık. Ve üstünü hafif toprakla örttük. Leonardit e, fidanla da kökle e, temas etse de olur, sıkıntı yok. Biz katı solucan dökeceğimiz için o daha iyi. Yani bunlar zaten az da atılabilir. Bu bir deneme. Bu fidanı önümüzdeki yılda yapacağız çekim. Öbür yılda gelişimi için. Şimdi e, biraz daha toprak atıp e, solucan gübremizi atıp fidanımızı fidanımız burada dikelim. Evet, çukurumuzu örttük. Şimdi beş kilo katı solucanı döküyoruz tahmini. Evet, şimdi çalı toprağıyla beraber e, çalı toprağı gibi zaten bu toprak. Solucan gübresini karıştırdık. Şimdi fidanımızı dikelim.
Fidanımızı koyduk. Fidanımızın çeşidi Chandler. Pardon, e, kırmızı ceviz. E, burası havuz var hemen şurada. Havuzun burada bir boşluk çıktı. Hemen burada Chandler var. Hemen üstünde de şurada görülüyor mu? Maraş on sekiz var. beş yaşında. Burada Chandler var. Hemen alttan da da kırmızı ceviz olacak. Burası geniş bir yer. Geniş bir yer olduğu için kırmızı ceviz yaptık. Hem hem çeşidimiz olur. Evet, karışımımızı döküyoruz. Toprakla solucan gübresini karıştırıyoruz. Şimdi burada en önemli püf noktası mutlaka şu. Şu hareket. Yani bu hareket bütün toprağı kök kendine çeker. Ve kökü yüzde yüz toprakla dolar. Bu çok önemli. Şimdi suyumuzu dökeceğiz. Yarım doldurduk. Suyumuzu bol dökeceğiz. Mutlaka suyu bol dökün. Ve biraz bekleyin. Suyumuzu döküyoruz yavaş yavaş. Ne kadar alırsa. Burada da sallayacağız. Sağ sol yapacağız. Kök iyice otursun. İlkbaharda diktiğimiz fidanlara mutlaka suyu bol dökelim. Yani kışın iki kilo falan döküyorsak yazın ne kadar fazla dökersek elli kilo dahi o kadar faydalı olur. Tutma oranı artar. Kışın su ihtiyacı çok az, çok az olur ama ilkbaharda çok olur. Şimdi bu suyunu çekecek. Öbür fidanı dikmeye gittik miydi bu suyunu çeker. Ondan sonra iyice hava çıkıyor, görüyorsunuz. Gördünüz mü? Yani fidanı sağ sol yaparken hava çıkıyor. Evet, gördünüz. Evet, bu havalar eğer fidanın dibinde kalırsa e, kuruma yapar. Evet, halen hava çıkıyor. Bu sağ sol yapmamız çok önemli. Toprağı atarken de önemli. Evet, şimdi suyumuzu çeksin. Bekleyelim. Arkadaşlar suyumuzu çekti hemen hemen. Diğer toprakları çekiyoruz.
Evet. Leonarditimizi Leonardit solucan gübremizi döküyoruz kalanı üzerine, don olmaması için ve üzerine basacağız biraz. Çok iyi sıkışacak. Sıkışması lazım. Çok iyi ayağımızla basıp sıkıştıracağız. Daha sonra e, boyama işini yapacağız. üç metre, üç buçuk metre var. Bayağı büyük. E, kırmızı ceviz. Bunu gelecek yılda e, çekerim. Her yıl e, gelişimini. Çünkü bu bayağı bir e, dikiminde e, fazla attık. Bol attık. Olması gereken böyle ama genelde e, ekonomik olsun diye bir kilo, iki kilo atılıyor gübre. Şimdi üstüne basacağız. Boyanacak plastikle. Evet, basıyoruz. Hızlı, güçlü bir şekilde basıyoruz. Çok güçlü basıyoruz. Boşluk kalmayacak. İki ayağımızda da bassak olur. Evet. Fidanımızı diktik. Buna herek e, dikilmiyor. Karlı bölgelerde hereğin faydası değil, e, zararı olduğunu gördük. İlkbaharda yapacağız. İnşallah. E, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar fidanımızı diktik. Arkadaşlar görüşmek üzere. E, hoşça kalın.